Merhaba arkadaşlar, bugün benim adım Alperen. Bugün sizlerle beraber şu yeni teklifler varmış. Hadi bakalım açalım. İlk olarak hiper şarj. Yani ne çıkabilir ki hiper şarj yani. Hadi. Niye olmuyor bu? Durun bir dakika. Arkadaşlar gel şimdi basıyor. Dynamike hiper şarjı gel lan. Oh güzelmiş ha. Bir de bundan sonra Stadyumda başlamıştım. Süper Ender. Destansı. Böyle ender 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 diye gider arkadaşlar. Süper Ender. Ender'ini yani Süper Ender'den başka da bir şey versin şaşacağız ya. Şimdi devam edelim. 2500 tane mücevher, 6 tane bir de bu varmış. Yani çık sen de la. Vallahi. Çıkmıyor arkadaşlar. Bir dakika. He, çıktı. Kime geliyor? Şesiye şes. Ana Penny'ymiş la. Sıradaki teklif ise kostüm. Lan kaç tane daha alacağım? Romantik Dynamike ile 2500 mücevher. En azından Süper Ender alabiliyorum. Oh beleş kostüm yani kim sevmez. Ya ben bunu almak istemiyorum. Bunu istiyorum bak. Ben bunu çok basit çıkaramadım ki bir şey. Çok da bir şey de çıkaramadım. Ender çıktı. Süper Ender. Yani oğlum bir tane de yani destansıya varsa sevinmeye başlayacağım. Gizemli hadi. Mandy çıktı. Mandy çıktı. Oley be. Oley be karakter. Karakter çıktı. Destansıdan simge. Neyse iyi. Oğlum sanki de çok böyle fazla iyi bir şey çıkar gibi şey yani. Şey yapıyorlar bir de. Bir de Mandy'yi de çıkardık. Şimdi şey bulmak lazım. Güç puan. Şimdi teklif almayacağım ya. Allah Allah. Ya almayacağım işte. Şimdi şu hiper şeyini de bir alan ben. Bir. 3000 olmuş oğlum. Arkadaşlar bu kadar da görüşürüz.